Herkese merhaba. Bu videomuzdaki haber Mısır piramitleri ile ilgili. Hadi incelemeye başlayalım.
Renovation work on Egypt's Menkaure Pyramid, which sits beside the Sphinx and the larger Khafre and Cheops pyramids at Giza, specifically the reinstallation of a granite layer, has sparked controversy.
Renovation work, renovation yenileme. Work biliyorsunuz çalışmak fiili ama iş anlamına da geliyor. İsim olarak iş karşılığında kullanılıyor. Yenileme işi on Egypt's, Mısır'ın, şu S takısı Mısır'ın anlamını katıyor. Egypt biliyorsunuz Mısır ülkesinin İngilizce adı. Menkaure Pyramid. Menkaure Piramidindeki yenileme çalışması. Burada virgül koyup which ile aslında burada bahsedilen nesne ile ilgili artı bir bilgi veriyoruz. Bunu genelde cansız varlıklar için bu şekilde kullanırken which ile yapıyoruz. Canlı bir özneden, varlıktan bahsederken insan gibi bunu who ile yapabiliyoruz. Burada virgül koyup which ile aslında şu piramitle ilgili ek bilgiler verecek bize şimdi. Sits beside. Sit oturmak fiili. Beside de yanında, yanında oturan, yanında duran anlamına geliyor bu ikisi birleşince. Bunun bir diğer kullanımda aslında benzer şekilde next to. Yanında. Neyin yanında duruyormuş bu piramit? Sphinx and the larger Khafra. The larger en daha büyük, yani daha büyük piramit olan Khafra and Cheops Pyramids. Bu iki piramidin yanında nerede? Giza. Giza platosunda duran bu piramitteki özellikle the reinstallation, yeniden, installation kurmak, yeniden kurulum. Installation, bunu zaten mobile application'larında görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Cep telefonlarınıza bir uygulama kurarken de ya da bilgisayarınıza bir uygulama kurarken install yazar. Kurmak anlamına geliyor. Reinstallation, yeniden kurmak. Of a granite layer. Layer katman.
Granit, bildiğimiz granit taşından bahsediyor. Yeni bir granit, özellikle yeni bir granit katmanı kurmak için başlayan yenileme işi. Has, aslında öznemiz bu cümlenin tamamı. Bu iş has sparked. Spark ateşlemek, başlatmak anlamına da gelebilir. Controversy, tartışma, tartışmalar. Has kullanılmış. Neden? Aslında bu yenileme işi başladığından beri, yani geçmişten şu ana kadar gelen bir tartışmaya neden olmuş ve bu tartışma hala da devam ediyor.
Mustafa Waziri, the head of Egypt's Supreme Council of Antiquities, shared a video of workers setting granite blocks on the pyramid's base, deeming it the project of the century.
Mustafa Waziri kimmiş bu? The head of. The head of başı demek. Yani müdürü. Neyin? Egypt's Supreme Council of Antiquities. Eski Eserler Yüksek Konseyi'nin başkanıymış bu arkadaş. Shared, share, paylaşmak, bir video paylaşmak, dosya paylaşmak, evi paylaşmak gibi de kullanılabiliyor. Burada ed takısı almış, yani geçmiş bir zamanda paylaşmış. A video of workers. Worker, işçi, workers, işçiler. İşçilerin bir videosunu paylaşmış. Ne yapıyormuş işçiler? Setting granite blocks. Granit blokları yerleştiren işçilerin videosunu paylaşmış. On the pyramid base. Piramidin temeline granit blokları yerleştiren işçilerin videosunu paylaşmış. Ve deeming, farz etmek. Paylaşmış ve bunu deeming it, bunu farz etmek, the project of the century. Yüzyılın, century biliyorsunuz, yüzyıl, yüzyılın projesi olarak farz etmiş. Yani isimlendirmiş.
Originally encased in granite, the pyramid lost part of its covering over time.
Originally encased in granite, yani orijinal olarak encased kaplamak, kaplama, in granite, granitle kaplı olan the pyramid lost, kaybetmek, part of its covering over time, zamanla Cover, kapsayan, onu kapsamak yine. Kapsayan bir bölümünü kaybetti.
The 3-year restoration aims to recreate the pyramid's original style.
The 3-year restoration, yenileme, restorasyon. Aim, aims, burada öznemiz it yani cansız varlık olduğu için geniş zamanda sonuna S getirilmiş. İddia etmek aim. İddia etme fiili. Bu 3 yıllık restorasyon recreate, create yaratmak, recreate yeniden yaratmak. Yeniden oluşturmak, yaratmak. The Pyramid's original style. Original stilini yeniden yaratacağını iddia ediyor bu 3 yıllık yenileme çalışması.
However, Egyptologist Monica Hanna criticized the project and called it absurd and a violation of international renovation principles.
However, ancak Egyptologist Monica Hanna criticized, kritize etmek, eleştirmek yani. Sonuna ed gelmiş, eleştirmek fiili, eleştirdi. The project, projeyi eleştirdi. And called it, yani bunu ifade etmek, bunu isimlendirmek, absurd, saçma, and violation, ihlal of international renovation principles. Yenileme, uluslararası yenileme prensiplerin ihlali ve saçma olduğunu ifade etti bu çalışmanın. Bu videodaki haberimizi tamamladık. Umarım faydalı olmuştur. Haberin devamında gelen dinlemeyi yapmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere.
Renovation work on Egypt's Menkaure Pyramid, which sits beside the Sphinx and the larger Khafre and Cheops pyramids at Giza, specifically the reinstallation of a granite layer, has sparked controversy. Mostafa Waziri, the head of Egypt's Supreme Council of Antiquities, shared a video of workers setting granite blocks on the pyramid's base, deeming it the project of the century. Originally encased in granite, the pyramid lost part of its covering over time. The 3-year restoration aims to recreate the pyramid's original style. However, Egyptologist Monica Hanna criticized the project and called it absurd and a violation of international renovation principles.